Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte çok keyifli bir etkinlikle birlikteyiz. Sizlere bir dikkat oyunu hazırladım. Hep birlikte oyunumuza başlayalım isterseniz. Evet, önce malzemelerimizi tanıyoruz. Ben böyle bir ayakkabı kutusunun sadece alt kısmını buldum. Bunu kullanacağım. Bir kutunuz varsa onu da kullanabilirsiniz. Herhangi bir oyun kutusu da olur, ayakkabı kutusu da olur. Başka bir kutu da olur. Bir yapıştırıcıya ihtiyacım var. Makasıma, kalın bir kaleme, turuncu kağıda, beyaz kağıda ve mavi kağıda ihtiyacım var. Renkler tamamen size kalmış. Ama ben bu renkleri tercih ettim. Hep birlikte etkinliğimize başlayalım o zaman. Şimdi öncelikle yapmam gereken çok kolay. Kartonumun şöyle açık kısmını terse çeviriyorum ve kağıdımı kartonumla şöyle sararak yapıştıracağım. Şöyle iz çıkartırsanız hatta sizin için çok kolay olur. Hemen boyaması, sürmesi daha kolay olacak. Yapıştırıcımı sürdüm. Hemen başına da sürdüm. Alt kısmı yapışmasın diye ama sonra süreceğim. Güzelce şöyle kenarlarından bastırarak yapıştırıyorum. Evet, kutumu hazırladım. Şöyle güzelce onu kapladım etrafından. Yapıştırdım güzelce. Kutumu kenarıya bırakıyorum. Ben kutuma iki tane göz yapacağım. Şimdi gelin birlikte onlara göz bahsetmeyi unutmuştum.
Bundan
Bir de su bardağınız olursa sizin için çizmesi daha kolay olur. Hemen iki tane şöyle Etrafından gözlerimi çiziyorum. Bir karakter oluşturacağız şimdi birlikte. Önce gözlerimi çizdim. Hatta buradayken gözlerimin içine şöyle siyah göz bebeklerini de çizelim. Daha sempatik bir karakterimiz olsun. Diğer gözüne de yapıyorum. Şöyle kenardan bırakırsanız bir göz aydınlanması gibi daha güzel durabilir karakterimizde gözler. Eğer kesmeden çizerseniz sizin için daha kolay olur çizmesi, daha sonra kesmesi. Evet, şimdi güzelce etraflarından kesiyorum. Evet, şimdi önce şöyle kağıdım israf olmasın. Daha sonraki etkinliklerde de kullanabileyim. Kağıdımı ayırdım. Küçük etkinliklerde böyle çizmem gereken küçük şeylerde bu kağıdımı daha sonra kullanabilirim. Şimdi gözümün etrafından dikkatli bir şekilde kesiyorum. Bu etkinlikte biraz annelerinize yardım ihtiyacınız olabilir. Zaten birlikte yaparsınız. Evet. Kutumu aldım önüme. Size doğru tarafı çevireceğim. Şöyle tersine hemen aldım. Yapıştırıcımı bir güzel sürdüm. Şöyle bir gözümü yapıştırdım. Hemen yine diğer ters tarafına sürdüm. Diğer gözümü de yapıştırdım. Şu an oyunumu eğlenceli hale getiriyorum çocuklar. O yüzden böyle bir kutu hazırlıyorum. Şimdi devam edebiliriz. Şimdi turuncu kağıtlarımı önüme aldım. Bunlar benim kurabiyelerim olacak. Buraya tam 10 tane daire çizeceğim. Ama ben yine su bardağı kalıbımı kullanmak istedim. Büyüklükleri tamamen size kalmış. İsterseniz daha küçük bir kalıp kullanın. İsterseniz daha büyük bir kalıp kullanın. Size bırakıyorum. Ben su bardağı ölçüsünde kullandım. 10 tane daire çiziyorum. Bu daireler benim kurabiyelerim olacak.
Evet. Artık hazır. Şimdi sizlerden yapmamı istediğim şey tamamen şu. Bir kurabiyeye sadece bir çikolata damlası, iki kurabiyeye iki çikolata damlası, üç kurabiyeye 3 çikolata damlası, 4 kurabiyeye 4 çikolata damlası, 5 kurabiyeye. Evet, kartlarımı, kurabiyelerimi hazırladım. Damla sakızlı, damla sakızlı, mis gibi görünüyorlar. Ben karakterimi de şöyle makasla kestim. Sizler bu konuda büyüklerinizden, annelerinizden yardım alabilirsiniz. Bunu güzelce böyle içine oyarsanız eğer ki kurabiyeleriniz rahatça böyle içinden geçebilsinler. Şu şekilde. Bu şekilde etkinliğimiz devam edecek. Bunu nasıl oynayabilirsiniz? Bunu şöyle oynayabilirsiniz. Herhangi bir sayı belirler yanındaki kişi. İşte anneniz olabilir, ablanız olabilir, abiniz olabilir, babanız olabilir. Size bir sayı belirler, hızlıca söyler ve siz kurabiyelerden hemen o sayıyı bulmaya çalışıp içine hemen böyle atarsınız ve hem sayıları tekrar etmiş olursunuz. Veyahut da bunu bir toplama işlemi olarak yapabilirsiniz. Bir işlem yazarsınız. 2 artı 2 eşittir 4 eder. Hemen 4 tane damla çikolatası olan kurabiyemi aldım ve yedirdim. Oyunumuz bu şekilde devam edebilir. Çok keyifli, çok eğlenceli bir oyun. Zaten arkasında delik olduğu için otomatik olarak buraya düşüyor. Eğer dik tutarsanız da aynen o şekilde olacak. Tamamen size kalmış. İşlemler de tamamen size kalmış. İstediğiniz şekilde oyunu değiştirebilirsiniz. Şimdiden keyifli, eğlenceli etkinlikler diliyorum, oyunlar diliyorum. Geri dönüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.